Herhalde, o yüzden bakarız. Peki. O zaman e, arkadaşlar videomu da döndürmeye başlıyorum. Harika. Selencim de bana iyi dedi. Tamam. Sosyalizmde bir seri katil. Erwin Hagedorn. D D R yani Doğu Almanya Demokratik Alman Cumhuriyeti bin dokuz yüz kırk dokuz yılından üç Ekim bin dokuz yüz doksan yılına kadar Batı Almanya'dan ayrı olarak bin dokuz yüz kırk dokuz yılında sosyalist bir devlet olarak kurulmasıyla ortaya çıkmıştır. kırk yıl kadar süren bu devlet varlığı boyunca Sovyetler Birliği ile yakın ilişkiler içerisinde olmuştur. Her ne kadar devleti yönetenler iktidar işçilerde ve köylülerde dese de yönetim sadece bir partinin elindedir. Evet, yani o dönem olayın geçtiği ülkeyi de biraz tanıyalım. Doğu Almanya insanları Batı Almanya insanlarından çok farklı yaşıyorlardır. E, tatile gitmek izni tabidir. Ailece tatile gidilmesine izin vermiyorlardır. Neden? Çünkü komple aile e, çıkarsa ülkeden geri dönmeyecekleri için aileden bir kişi seçiliyor ama başvurmalılardır bir tatil için. O şekilde e, tatile gidebiliyorlardır. İşte e, belirli sebzeler, meyveler yoktur. O yüzden e, batıda olan akrabalarından e, aynı Türkiye aklıma geldi. Kahve, işte muz gibi meyveler gönderiliyordur sınıra. Bu şekilde yaşayan gençler tatillerde çalışmalıdırlar. Tek tip dairelerde ve tek tip, tip araba kullanılıyordur. Ee, bu sistem içinde otuz bir Mayıs bin dokuz yüz altmış dokuzda bir seri katil ortaya çıkacak. yüz kişilik dedektif ekibini de yıllarca uğraştıracaktır. Bu olay Doğu Almanya kriminolojisinde dönüm noktası olarak kabul edilir. Bunun nedeni profil çıkarma ve disiplinler arası çalışma grupları gibi yeni bilimsel yöntemlerin kullanıldığı ilk vakalardan biridir bu arkadaşlar. Ve tüm bunlar Doğu Almanya'da gerçekleşiyordur. Tabii ki bir de bu var. Çünkü çocuklara cinsel istismarda bulunan bir seri katil, sosyalizm altında siyasi bir meseleyi de temsil ediyordur. Davayı çözme baskısı da buna bağlı olarak çok büyüktür tabii ki. Bu yüzden devlet güvenliği ve polis bu soruşturmayı birlikte yürütürler.
otuz bir Mayıs bin dokuz yüz altmış dokuzda dokuz yaşındaki Henry Specht ve Mario Louis Eberswalde'de, Berlin'in elli kilometre doğusunda küçük bir şehirde, doğup büyüdükleri şehirde kaybolurlar. Henry'nin babası polise giderek oğlunun arkadaşıyla birlikte bisiklet kullandığını ama her zaman akşam yemeğine, e, saat altıda geldiğini ama iki çocuğun da o saatte hala evde olmadıklarını an-, söyler baba. Polis önce bunu işte ç-, çocuklar, e, kaçmışlardır evden, biraz bekleyin der ama, e, babanın baskısıyla çocukların fotoğrafları el ilanlarına bastırılarak etrafta dağıtılır, çocuklar gelmeyince insanların yoğun olduğu yerlere de asılır. Çocukları o gün ormanda olan bir avcı da görmüştür ama dokuz yaşında olan iki arkadaş Henry ve Mario o gün ormandayken bisikletleriyle çocukların yanında genç bir adam da görmüştür avcı. Avcının bu üçlüyü görmesinden, çocukların her yerde, her şekilde aranmasından on üç gün sonra iki küçük çocuğun cesetleri ormanda çalışma yapan ormancılar tarafından bulunur. Bisikletleri de yanlarındadır. Çocuklar göğüslerinden birçok bıçak darbesi almış ve boyunlarının kesilmesi sonucunda kan kaybından ölmüşlerdir. Adli patolog Christiane Kerde'nin uzman görüşüne göre failin öldürme ve bıçak kullanma konusunda deneyimli olduğu da aşikardır. Maalesef ki çocukların cesetleri yabani hayvanlar tarafından tanınmaz hale de getirilmiştir arkadaşlar. Yani çocuklar korkunç bir halde bulunmuşlardır. Çok kısa bir süre içinde bölge kriminologlarının kadrosu güçlendirilir ve bu kadro daha önce hüküm giymiş cinsel suçluların dosyalarını, bölgesel hastanelerin, işletmelerin, okulların ve resmi dairelerin personel ve hasta dosyalarını didik didik ederek işe yarar ipuçları ararlar. Bu suçlarla ilgili birçok ipucunu da bir araya getirirler. Ancak bunların hiçbiri onları katile götürmez. Berlin Charité'den Doktor Hans Schefzige bu alanda Berlin'de o zamanlar orada tek uzmandır.
Failin profilini çizdirirler. Bu o dönem için ve o ülke için inanılmaz bir şeydir. Evet, Amerika için normal olan e, profil çıkarma Doğu Almanya'da ilk kez oluyordur. Yani birçok şeyin ilki bu olayda yaşanmıştır. Ee, bunun için doktor Eberswalde'ye gider. Elinde ise sadece suç dosyasındaki bilgiler ve çocukların tanınmayacak haldeki fotoğrafları vardır. Şöyle e, bir profil oluşturur doktor. Fail çocuklara cinsel istismarda bulunan, başkalarına acı çektirerek cinsel doyuma ulaşan genç bir adamdır. Muhtemelen sabıkası yoktur. Ee, daha önce suç işleyip yakalanmamıştır. Bu profile rağmen müfettişler son görgü tanığı olan avcıya odaklanırlar. Hani avcı söylemişti ya, e, çocukları yanında biriyle gördüm diye. Hatta avcı kılığında bir gizli polis avcıyla arkadaş olur. Sonrasında e, avcıyla işte ava çıkar. E, bir e, hayvanı vurur ve bekler. Neden beklemiş? Acaba avcı elindeki bıçakla gidip hemen hayvanı kesmeye çalışacak da onlar da işte o e, darbe izleriyle onu eşleştirecekler. Yani aslında çok gereksiz bir zaman harcama olmuş ve buradan da hiçbir yere varılamamış. Çünkü çok çabuk anlaşılmış ki avcının hiçbir ilgisi yokmuş bu olayla. Ve kriminologlar bu kez uluslararası alanda tanınmış bir adli psikiyatrist ve kriminolog olan Profesör Nikola Shipkovenski'nin çalıştığı Bulgaristan'ın başkenti Sofya'daki Devlet Güvenlik Bakanlığı'na başvurmuşlar arkadaşlar. Düşünün. Nereden nereye bu olayı çözmek için baskı o kadar büyük çünkü alışılagelmiş bir durum değil çocuğa cinsel saldırı. Ya e, bu profesör ise kullanılan cinayetin motivasyonunun şehvet olduğunu söyler ancak daha fazla bilgi veremez. Çünkü pratikte bu tür cinayet vakalarına özellikle çocuklara uygulanan cis, cinsel istismar konusunda pek bir tecrübesi yoktur. Ve savcılık Aralık bin dokuz yüz yetmişte bu davayı kapatmak zorunda kalır. Dosya kapatıldıktan bir yıl sonra on bir Ekim bin dokuz yüz yetmiş birde Eberswalde'deki ormanda yürüyüş yapan emekli bir kişi başka bir çocuğun cesedini bulur arkadaşlar. Evet, üçüncü çocuk.
Ve olay yerine gel- gelen ekipler iki yıllık bir aradan sonra başladığı yere geri dönmüş olmalı diye yorum yaparlar. on iki yaşındaki Ronald Winkler'dir bu küçük çocuk, öldürülen çocuk. Yine göğüs bölgesinde ciddi kesikler ve yine boynundaki kesik dolayısıyla kan kaybından ölmüştür. Tabii ki yine maalesef ki cinsel saldırıya uğramıştır. Ve birkaç e, tekstil lifi haricinde yine hiçbir şey bulamaz ekipler burada. Dört cinayet araştırma ekibi ve yüz dedektif bu hayaletin peşine düşerler arkadaşlar. Yani hakikaten artık ülke bu katilin peşindedir. Şehirde hoparlörle kamyonlar dolaşır. İşte çevredekileri uyarırlar çocuklarına dikkat, dikkat etmeleri için. Tüm şehre posterler asılır. En küçük ipucu bile çok önemlidir. Suçlu profilini oluşturan Doktor e, Şeftsik vardı ya, o bu kez müfettişlere şöyle bir öneride bulunur. Okullarla görüşmeler yapın der. Belki de bu kişi geçmişte çocuklara cinsel tacizde bulunmuştur. Ama çocuklar korktuğu için söyleyememişlerdir ki bu çok çok e, doğru bir karar ve yönlendirmedir. on iki yaşındaki Andreas K. bu davada dönüm noktası olur. Evet, Andreas şöyle anlatır, e, yüz dedektife diyeyim size artık yüz dedektif bu işin üstünde olduğu için robot resim çizdirilir. Ve Andreas dedektifleri Erwin Hagedorn'a götürür. Çocuk Erwin Hagedorn'la karşılaştığında annesiyle birlikte ormanda e, kızak kayıyordur. Annesinin de onayıyla, nereden bilsin kadın, Hagedorn ve Andreas yollarına yalnız devam ederler. Ormanda yalnız kalan Hagedorn çocuğu tehdit eder, e, cinsel eylemlerde bulunur çocuğa ama onu öldürmez arkadaşlar. Neden? Çünkü annesi teslim ettiği için veya annesi kendisini gördüğü için çocuk o sayede kurtulur ama tabii ki kendisini tehdit eder. Şayet birine bir şey anlatacak olursa mutlaka onu bulacağını söyler ve o çocuk bunca yıldır bu yüzden susmuştur. Ama e, onu ikna etmişlerdir ki bunu anlatır. İyi ki de anlatmıştır. on iki Kasım bin dokuz yüz yetmiş birde Erwin Hagedorn tutuklanır.
Emm, neden Andreas'ın onu bugüne kadar kimseye anlatmadığını polisler hani düşünüyordur ya, bizlerin de düşündüğü gibi işte tehdit edilse de neden? Sonra işte çocukların bir, e, psikolog da polislere der ki çocukların utanç ve korkudan, e, sessiz kaldıklarını, bu yüzden onlara çok özel bir şekilde yaklaşılması gerektiğini söyler. Bunun üzerine Kasım bin dokuz yüz yetmiş birin ilk günlerinde Eberswalde'de iki psikolog ve kriminologdan oluşan ekipler birkaç yüz erkek çocuğuyla görüşürler arkadaşlar. Acaba başka kimlere, e, tacizde bulunmuştur ya da daha ileriye gitmiştir, kimleri tehdit etmiştir? Bunların araştırmasını yaparlar. Bunların sonucunu size sonrasında işte mahkemede söyleyeceğim. Hakikaten, e, ha evet, bunu orada söyleyeceğim size. otuz Ocak, bin, kimdir Erwin Hagedorn? otuz Ocak bin dokuz yüz elli iki yılında orada Eberswalde'de doğmuş ve suçları işlediği dönemde on yedi yaşında olan, evet daha on yedi yaşında olan aşçılık mesleği eğitimi için tren istasyonunda bulunan bir restoranda çalışan bir aşçılık öğrencisidir. İlginç olan, olay ortaya çıktığında iş arkadaşları bu kişinin mutfakta balık keserken bile ya da işte herhangi bir şey keserken bile bunu aşırı derecede şiddetle yaptığını söylerler. Yani bambaşka konsantre oluyordur bir şey keserken. Ama bu tabii ki ancak olayla bağdaştırılınca ortaya çıkar. Ama her gün düzenli olarak işine gidip gelen biridir. Hatta işe başladığı ilk gün dedesinin kendisine hediye ettiği bıçak setini şöyle, e, çanta gibi m, beline takmış, üniformasını giymiş, e, işte patronuna gitmiş ve merhaba ben Erwin, çok iyi bir aşçı olmak istiyorum demiştir. Evet, buna rağmen anne ve babasının tek çocuğudur, e, Erwin ve polislere anlatacağı ilk şey anne ve babasının kendisinden her zaman çok fazla şey beklemiş olmasıdır. Hiçbir zaman hani bizlerde yaranamamıştır derler ya, yani o da hiçbir zaman annesine ve babasına yaranamamıştır. Anne baba onun daha çok üniversitede okumasını istemişlerdir. Çok farklı bir meslek sahibi olmasını. Kendileri de devlet dairesinde memurdurlar. Evde aşırı disiplinli ve duygusal olarak soğuk insanlardır annesi babası. Erwin'in hiç arkadaşı yoktur. Yıllarca okulda hep dalga geçilen çocuk olmuştur. Nedendir bilinmez, birçok lakabı da vardır. O yüzden okuldan sonra tek başına saatlerce ormanda vakit geçiriyordur.
Ya da küçük çocuklarla oynuyordur. Ama sonrasında şu da ortaya çıkacak arkadaşlar. Kızlara ilgi duyuyormuş aslında. Ama normal ilişki kuramıyormuş kızlarla. Yani onlara hep sataşarak, onlara da bıçak çekerek, e, bir iletişim kurmaya çalışıyormuş kızlarla. Hatta üst kattaki komşularının kızlarına birkaç kez bunu yapmış. Birkaç kez yaptıktan sonra artık kız ailesine anlatmış. Aile, e, Erwin'in anne babasına gelerek çocuklarını uyarmalarını, kızlarını rahat bırakmasını söylemişler. Ve bunun üzerine anne baba şöyle demiş: hayır, bizim Erwin'imiz böyle bir çocuk değil, böyle bir genç değil, o böyle bir şey yapmamıştır. O zaman da komşular şöyle söylemişler: bir daha size gelmeyeceğiz, polise gideceğiz o zaman. Ki aslında gidenler olmuş, bu da çok sonra ortaya çıkacak. Ee, belki de bu olaydan sonra derler küçük çocuklara yönelmiştir. Çünkü kızlar da bir türlü başarılı olamamıştır. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında olaylar tüm şehri sardığında, hani işte daha Erwin olduğu ortaya çıkmamış, e, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında o iki çocuk öldürülmüş. Sonradan anlatır çevresindeki insanlar. Kendisi de şöyle dermiş: bu katil yakalansın, en ağır ceza verilsin, işte hangi hasta insan böyle bir şey yapabilir? Yani böyle de ne denir ona, sahte bir insanmış. Birçok kez, kez, e, gazeteye çıkmıştır. Çünkü işte annesinin babasının ısrarıyla partiye girmek zorunda kalmıştır. E, aşçılık mesleğiyle ilgili övücü yazılar yazılmıştır. Tiyatro oynuyordur. Aslında tiyatrodan çok da zevk alıyordur. Polisleri hatta sonra şöyle söyleyecektir. E, o alkışlarla ve ilgiyle ve beğenilerle evde eksik olan her şeyi tiyatroda tamamlıyordu. Bu da aslında bir taraftan çok acı bir durum açıkçası. Aa, iki çocuğun cinayetinden altı ay geçtikten sonra ve hala yakalanmadı ya kendisi. Şöyle bir şey yapmış arkadaşlar. Öyle bir özgüven gelmiş ki polise gitmiş. Mağaranın işte o ormanda çocukların öldürüldüğü yerde bir defterle bir çanta buldum demiş çocuklarla, çocuklarla alakalı. Bunu polise vermiş. Düşünebiliyor musunuz? Dalga geçer gibi. E, polis de tabii ki bunu yardımcı olmaya çalışan bir genç diye düşünmüş. Ama bu ihbarla birlikte, onun ihbarıyla birlikte bin dört yüz ihbar daha gelmiş o zaman meğerse. Ama e, hiçbir şey çıkmamış tabii. O çocuk anlatmasaydı belki de çıkmayacaktı daha. Ama böyle de arsızlık mı denir artık ne denir bilemiyorum. E, gidip polisle dalga geçmiş.
Hmm, Hagedorn yakalandığında kriminal ekipler onun her şeyi anlatmaya çok istekli olduğunu, her şeyi en ince detayına kadar anlattığını, adeta şov yaptığını açıklarlar. Yalnız bununla ilgili sonda size farklı bir şey söyleyeceğim. Bunu aklımızda tutalım. Bu kişinin itirafları birebir videoya çekilir arkadaşlar. Ee, bunların hepsini Instagram'da ekleyeceğim. Burada ekleyemiyorum telif dolayısıyla. Dinlerken ne kadar rahat bir şekilde e, anlattığını göreceksiniz ama bizlerde hani bir Zeki Müren Türkçesi vardır ya, öyle bir Almanca ile anlatıyor. Ee, çok net anlatıyor. Mesela anlattığı e, bazı cümleler şöyle. Seçtiğim çocukların belli özellikleri olmalı. Yaşlarına uygun, uygun vücut yapısında olmalılar. Kepçe kulaklı olmamalılar ve gözlük kullanmamalılar. Bebek yüzlü olanları tercih ediyorum. Evet, bunu birebir anlatıyor. Ee, Hagedorn'un yaptıkları hakkında bu kadar e, hani açık ve detaylı konuşması kriminal ekiplere şöyle bir e, fikir verir. Derler ki ileride suç dosyalarında kullanılabilmesi için polislerin bu motivasyonları, böyle bir suçlunun işte psikolojisini görebilmeleri birebir e, bundan öğrenebilmeleri için bir eğitim videosu çekelim. Olayı canlandıralım. E, birebir bunu işte bu video haline getirelim. Ve başrolde kim oynayacaktır arkadaşlar? Hagedorn. Evet, o kendisini oynayacaktır. İnanılmaz olan e, çocukları kim canlandıracaktır? Polislerin çocukları. Evet, kendi çocukları e, bu videoda Hagedorn'a eşlik ederler. E, sadece işte o bıçak darbelerinde bir bebek kullanılmıştır ya da ona her ne deniyorsa, ama inanamadım buna. E, Hagedorn tabii ki bunda artık o kadar zevk alır ki oynarken. Yani sanki e, yazılmış bir senaryo oynuyor gibi böyle de bir video vardır. Hala vardır, arşivdedir. Hatta size bir link ekleyeyim. İsteyen Almanca anlamıyorsanız da sırf hareketlerini görün, anlatımlarını görün. Evet, böyle bir video çekilir. Üçüncü çocuğu nasıl öldürdüğünü ise şöyle anlatır da bir cümlesini aldım. dokuz on bin dokuz yüz yetmiş birde saat on dört on beş ile on beş arasında evden küçük bir çocuk bulup cinsel istismarda bulunma hedefiyle çıktım.
Evet, bu kadar net. Ee, ama bu hedefle çıkmış, bazı çocuklara yönelmiş ama e, çocuklar ya onunla gitmemiştir. Sadece maalesef ki o üçüncü kurbanı bir hata yapmış. Bu kişiden kaçmak için ormana doğru kaçmıştır. Videoda göreceksiniz, peşinden koşuyor çocuğun böyle yakalamak için. Çocuk ormana kaçmasa, farklı bir yöne kaçsa belki en azından o kurtulacaktı. Ve üçüncü çocuğa da diğer iki çocuğa yaptıklarını yaptıktan sonra bir saat sonra Hagedorn eve gelmiş, ceketini temizlemiş, kanlı mendilini yakmış, sonra odasına gidip akşama kadar müzik dinlemiş. Bunu bu şekilde anlatıyor. Gayet net, gayet sakin, dünyanın en normal şeyiymiş gibi. Sonra polis kendisine şunu sorar. Bu bıçağı saplarken, yani o anda da mı cinsel tatmine ulaşıyordunuz? Evet der. Bunun sonucunda da tatmin oluyordu. Evet. Sonradan Erwin Hagedorn'un aslında komşuların çocuklarına yaptıklarından dolayı bir suç dosyası poliste bulunduğu ortaya çıkar arkadaşlar. Ama çocuk suçlular bölümünde olduğu için o dönem bu anlaşılmamıştır. Anlaşılsaydı belki üçüncü çocuk en azından ölmeyecekti. Ve Erwin Hagedorn on beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide yirmi yaşındayken Frankfurt Oder Bölge Mahkemesi'nde birden fazla cinayet, evet sekiz vakaymış arkadaşlar, o araştırmalardan o çıkmış ve çocukların cinsel istismarı suçlarıyla suçlanır, cezai ehliyeti tamdır. Hagedorn duruşmada da avukatının sözünü keser, planladığı, planladığı cinayetleri bile anlatır. Yani ya duruşmada olduğunun farkında mı değil, bundan da mı zevk alıyor bilinmez. Pişmanlık göstermediği gibi e, yani bunları bir şov malzemesi yapar, yapar duruşmada. Ve Erwin Hagedorn ölüm cezasına çarptırılır. Ee, İlk suçun işlediği tarihte, işlendiği tarihte on yedi yaşındadır. Henüz reşit değildir. O zamanlarda Doğu Almanya'da da reşit olma yaşı on sekizdir. Kararda şöyle yazar: sanık bu insancıl toplumumuzda yaşama hakkını kaybetmiştir. Hagedorn'un ailesi tarafından Danıştay Başkanı Walter Ulbricht'e af dilekçesi yazılır. Ama Ulbricht bu dilekçeyi reddeder. Ama reddetmeden evvel arkadaşlar kararsızdır ve bu videoyu duyar. Hani Hagedorn kendi yaptığı olayı canlandırdı var ya, onu bana gönderin, onu izlemek istiyorum der.
Ve bunu izledikten sonra dehşete düştüğünü belirtir ve kesinlikle bu red kararını da ım, kesin olarak artık hiçbir şüphe duymayarak verdiğini sonrasında söyler. Aile ise sessizdir. Ee, ancak artık orada e, yaşayamamışlardır. Çünkü yolda giderken işte onlara tükürülüyordur veya kendilerine hakaretler ediliyordur. Onlar oradan taşınmışlardır bir süre sonra. on beş Eylül bin dokuz yüz yetmiş ikide Hagedorn Leipzig'e getirilir ama ona hiçbir şey söylenmez arkadaşlar. Sadece ölüm cezasının onandığı, e, işte getirilir Leipzig'e, böyle boş odalar vardır. O boş odalardan birine getirirler kendisini ve şöyle söylerler. E, bir veda mektubu yazabilirsin. O boş odada Hagedorn oturur, veda mektubunu yazmaya başlar. Bitirmiş midir, bitirmemiş midir bilmiyorum arkadaşlar. E, çünkü hiçbir bilgisi de yoktur. Yani ölüm cezası onanmıştır ama ne zaman, nerede, nasıl öldürülecek? Oysa ki o mektubu yazarken arkadan biri gelir, hiçbir şey söylemeden Hagedorn'a ateş ederek tabancayla arkadan öldürür. Evet. Yani burada yine de zor. Mektup ise aileye bile verilmez, atılır ve aileye oğullarının ne zaman öldürüleceği bile bildirilmemiştir. Öldürüldüğü de bildirilmemiştir. Evet, herkes şöyle söyler bununla alakalı. O nasıl ki çocuklara o şekilde yaklaştı, aniden ve haince çocuklara bunları yaptı. İşte o yüzden o da tam hak ettiğini buldu. Mord in Eberswalde, Eberswalde'de Cinayet isimli bir film yapılır. Bu film birçok ödül kazanmıştır. Ee, yıllar sonra iki bin yirmi iki yılında hatta Marco Kriegel isimli bir yazar bu konuyu derinlemesine araştırır arkadaşlar. Berlin'deki dönemin dosyalarının bulunduğu arşivde altı yüzden fazla dosya inceler ve altmıştan fazla da ses kaydı dinler. Ve şu kanıya varır. Hani size demiştim ya, polisler işte hemen itiraf etti, her şeyi anlattı, aklınızda tutun. Ee, bunların sonucunda şu kanıya, şunu görür. Hagedorn hiç de hemen her şeyi itiraf etmemiştir. E, suçlamaları önce reddetmiş, yalan söylemiş, ağlamış ve onlara yalvarmıştır. Neden böyle bir şey söylemişlerdir onu ben bilmiyorum. Siz ne söylersiniz bununla alakalı? Anne babanın günlüğüne de ulaşmıştır bu yazar. E, Blutrausch, Kana Susamışlık diye kitabın ismi. Türkçesi var mıdır bilmiyorum. Almanca isteyenler okuyabilirler.
E, ve bu yazar e, bu konuyu araştırırken, işte yazarken başka bir şeye de denk gelir arkadaşlar. Hakikaten artık insanların nedir bu ya diyeceğimiz bir olay. O dönemde bir anne de bir kızını öldürmüştür. Yani anne kızını öldürmüştür ve o olayı da nasılsa işte bu çıktı, ülkeyi sarsan bir olay. Onun üzerine atmaya çalışmıştır. Onu suçlamıştır. Kızımı o öldü, öldürdü demiştir ama sonrasında katilin anne olduğu ortaya çıkmıştır. Evet, yani en azından onu ya, o yapmamıştır ama bakın yıllar sonra e, bir yazarın aslında yıllardır e, bilindiği şekliyle olmadığını da ortaya çıkarması bu olayda çok ilginç hakikaten. Ama tabii ki suçlar sabit, e, suçları gerçekleştirmiş. Hagedorn daha on yedi yaşında ve yirmi yaşında da işte böyle korkunç bir şekilde öldürülmüş. Evet arkadaşlar, bugün size anlattığım bu korkunç olay da buydu. Bilen var mıydı aranızda? Nurhan Hanım e, bugün yorumlara biliyorum yazmış ama burada bulunan arkadaşlar sizlerden bilen var mıydı bu olayı? Ve ne diyorsunuz? Şimdi sizlere geçiyorum çünkü olayı anlattım.